Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte melon oynuyoruz. Ben autosave'e gireceğim. Bunu kim koyduysa bilmiyorum arkadaşlar. Ha, arkadaşlar ben koymuştum diğerki videoda. Bekleyin. Arkadaşlar yanlışlıkla onu soktum. Öldürdü. <laughs> Arkadaşlar bunu öldürdüm ben. Şimdi atacağım tamamen hepsini. Arkadaşlar şimdi ben karakter çıkartacağım. Şöyle. Şu kırmızıların üstüne koyuyorum kanların. Neyse öyle koymayayım bence arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunları koyacağım, ittireceğim. O yeşil suya. Arkadaşlar hepsi burada. Arkadaşlar hepsi burada. Gördüğünüz gibi atamadım. Hepsi fırlıyor arkadaşlar. Havuz küçük olduğu için. Şimdi ben ne çıkartayım onu bilmiyorum. Yoruma yazın. Belki şey çıkartabilirim. Pumpkin falan. Atacağım bu arada öyle. Şimdi ama gitmedi. Attım arkadaşlar. Bir tek şu kaldı. Oh my, arkadaşlar fırlıyorlar. Üst tamam. Arkadaşlar şimdi ne çıkarsam. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Bu melon var ya. Bunu buraya soktunuz ya. Bu öldü ya arkadaşlar. Kemik falan. Bak şimdi bu arkadaşlar öldü ya. Bu Regan şeyi var. Bunu batırdığınızda geri canlanıyor bakın.
Bence ben bu oyunu öneririm size. Bence güzel bir oyun. Oyun yani. Bir daha çıkarmam gerekecek. Bakın. Ben bu oyunu çok seviyorum nedense. Baksanıza kendi kalkıyor ya. Bakın şimdi. Bekleyin. Bakın ayağa kalkıyor. Çok değişik değil mi? Acaba bunun ne işi? Ya ayağa gidiyor. Şimdi bu ne yapıyor acaba? Virüs yazıyor ama yani. Virüs kaptı galiba bu. Arkadaşlar buna bir şey oluyor. Arkadaşlar çıkartacağım. Şimdi bunu denesem ne olur? Oo, bunda da şey oluyor. Bakın şunu atalım arkadaşlar. Başka healing ne? Ona bakalım. Aa, düşecek. Bir tane de soksak ne olur? Ya buna bir şey oluyor. Bu ne ya? Akit neymiş? Ona bak. Aa, akit yine şey kemiğe dönüştürüyor. Hemen şunu sokalım. Çıkart, çıkart. Hı. Aa, yine batacak. Çıktı. Siyah olan ne yapıyor acaba? Aa, düşecek, düşecek, düşecek. Arkadaşlar çok zor ya bunu batırmak. Aa, hiçbir şey yapmadı abi. Şu mavi deneyeceğim. Arkadaşlar bu da reklam girdi arkadaşlar. Reklam bekleyeceğiz. Sizinle birlikte.
Arkadaşlar ben Open Story'ye bastım. Bitsin diye. Şimdi çarpı gelecek. Şurada gelmiş. Biz en son sarıyı deneyeceğiz şimdi. Sarı da bir şey yapmıyor. Ha! Kendi kalkıyor arkadaşlar. Çok değişik. Ay virüs denedik. Şimdi pembeyi deneyeceğim. Nasıl soktum? Bu da bir şey yapmıyor. Bir şey yapmıyor. Başka denemeyelim şu an. Yani şimdi ben bir şey deneyeceğim. O neredeydi? Onu bir bulup geleceğim hemen. Arkadaşlar bulamadım ki. Galiba bundaydı. Evet. Bakın şimdi arkadaşlar. Ben bunu bekle. Bunun büyüğü yok mu? Hı. Açacağım. Bu değilmiş. Heh bu. Benim aradığım bu. Şimdi ben atıştırmalık alacağım buradan. Buradaydı galiba. Kek var. Kek koyalım. Kekler birleştiği için hareket ediyor. Bir tane de sihir koyalım. Kekler hala hareket ediyor. Şimdi şunu da koyalım. Koyalım. Şimdi başka bence şey de koyabiliriz. Kokonat. Ha, neyse. Heh. Aa, arkadaş.
Arkadaşlar başka pumpkin koyalım bence. Başka bence sığmayacak gibi gözüküyor ama yine de koyalım. Bir de şundan. Oldu. Şimdi bunu kapatacağım. Nasıl kapatıyoruz? Arkadaşlar şimdi ne olacak acaba? Yeni karakter çıkacak bu arada. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar çok güzel değil mi? Şimdi bunu çıkartacağım ama çıkartamıyorum. Aa, gitti. Aa, koronavirüs kaptı. Şunu yapalım da. Şimdi şu adam bacağı gitti. Neyse. Aa. Git. Şunu atsak mı ama atamayacağım. Aa. Adam ölüyor burada arkadaşlar. Adamı öldüreyim mi? Öldü. Atıyorum bunları orada şeyin içine ama şurada gitmemiştir diyecektim arkadaşlar ama gitmiş. Şu atamıyorum ki. Ve videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.